Bu noktada size Lansinoh'un göğüs pedlerinden de bahsedeyim. Aldığınız zaman bakın böyle kutu şeylerde, poşetlerde çıkıyor. Açtığım zaman içinden göğüs pedimiz çıkacak. Arka taraflarında yapışkanları var. Böylelikle sütyenimizi sabitleyebilirim. İç kısmına baktığınız zaman Blue Lock teknolojisiyle üretilmiş mavi bir alan var. Bütün sıvıyı içinde topluyor. <coughs> Yaklaşık olarak anne ağırlığının 20 katı kadar sıvı içinde toplayabilen güzel bir ürün. Çok yumuşak, pamuksu bir yapısı var. Ellerinize birer tane bir bakabilirsiniz. Göğsünüze koyduğunuz zaman meme ucu açısından da çok faydalı. Ben bebeğimi emziriyorum. Bu göğsümde pedim vardı. Çıkarttım, emzirdim. Bu pedi tekrar koyabilmek için mutlaka üst yüzeyine bakıyorum. Eğer üst yüzey kuruysa tekrar bu pedi kullanabilirim. Ama üst yüzey eğer ıslanmışsa, elime dokunduğum zaman nemli ve ıslak geliyorsa bu pedin değiştirme zamanı gelmiştir. Değiştirip yenisini takıyorum. Göğüs pedi bebek meme sağlığı açısından, meme ucu sağlığı açısından çok önemli. Çünkü meme